Selamünaleyküm çocuklar. Müslüman Çocuk MÜÇO ile birlikte güzel dinimiz İslam'ı öğrenmeye devam ediyoruz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt. Thumme ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Evet, bugünkü konumuz cenaze namazı. Biraz önce okuduğum ayeti kerimede Yüce Allah mealen şöyle buyuruyor. Her nefis, her can ölümü tadacaktır ve sonra hepiniz bize döndürüleceksiniz. Evet çocuklar, biz Müslümanlar bu dünya hayatının geçici bir hayat olduğunu, asıl hayatın, ebedi hayatın, ahiret hayatı olduğunu bilen ve buna inanan kimseleriz. Bu yüzden açıkçası ölümden çok da fazla korkmamamız lazım. Yani ölümü bir yok oluş, bir son olarak görmememiz lazım. Ölümü adeta kısacık şu dünya hayatından ebedi olan hayata bir geçiş kapısı olarak görmemiz gerekiyor. Tabii ölümden ne zaman korkmak lazım? Bu dünya hayatında sorumluluklarımızı yerine getirmediğimiz, Allah'ın emir ve yasaklarına uygun davranmadığımız zaman korkmamız gerekiyor. Aksi takdirde eğer Allah'ın emir ve yasaklarına uygun yaşamaya çalışıyorsak, sorumluluklarımızı yerine getirmeye çalışıyorsak ölümden korkmamıza gerek yok. Çünkü ölüm gerçek sevgiliye, Allah'a kavuşmak demektir. Evet çocuklar, cenaze namazını kılmayı öğrenmeden önce cenaze namazı ile alakalı iki tane notum var. Onları size aktarayım. Öncelikle cenaze namazı farz bir namazdır. Biz farzı, farz-ı ayn ve farzı kifaye diye ikiye ayırıyoruz. Cenaze namazı farzı kifaye bir namazdır. Farz-ı ayn herkese tek tek farz olan farzlar. Mesela öğlen namazını kılmak herkese tek tek farzdır. Bir kimse kılsa diğerinden üzerinden sorumluluk kalkmaz. Mesela Ramazan ayında oruç tutmak herkese tek tek farzdır. Biri tutsa orucunu onun e, anasının üzerinden, babasının üzerinden, çocuğun üzerinden sorumluluk kalkmaz. Fakat cenaze namazı böyle değil. E, farz-ı kifaye olduğu için farz-ı kifaye şöyle: bir Müslüman topluluk içinde birkaç kişi veya bir kişi bile o farzı yerine getirse diğerlerinin üzerinden sorumluluğun kalktığı farza farz-ı kifaye diyoruz. E, o zaman cenaze namazı için konuşacak olursak mesela bir yerleşim yerinde yüz kişi yaşıyor ve orada bir kişi vefat etti. O kişinin cenazesine on kişi, yirmi kişi katılsa, hatta bir kişi bile katılsa bu farz yerine getirilmiş olur ve cenazeye katılmayanların üzerinden farz sorumluluğu kalkmış olur. Ama hiç kimsenin o cenazeye katılmadığını düşünürsek, yani e, o Müslümanın cenazesi ortada kalsa o zaman o bölgede yaşayan herkes sorumluluk altında kalır. Bir farzı yerine getirmediği için günaha girmiş olur. İkinci notumuz ise çocuklar, Peygamber Efendimiz bir hadisinde Müslümanın Müslüman üzerindeki haklarından bahsediyor. O haklardan bir tanesinin de ölen kardeşimizin cenazesine katılmak olduğunu söylüyor. Yani aslında bir kimsenin cenazesine katılmak o kişiye bir iyilik, bir lütuf değil sadece. O kişinin bizim üzerimizdeki hakkı, onun hakkını veriyoruz cenazesine katılıp dua ederek, son görevimizi yerine getirerek. O zaman çocuklar bu iki nottan çıkartacağımız ders şu olsun bence. Ee, yakın çevremizde özellikle vefat eden bir Müslüman kardeşimiz olduğunda çok çok önemli bir işimiz yoksa muhakkak onun cenazesine katılmaya çalışmamız gerekiyor. Evet, şimdi geçiyoruz cenaze namazının kılınışına. Çocuklar, cenaze namazı diğer namazlardan farklı bir namaz. Diğer namazlarda rükû, secde gibi bölümler var biliyorsunuz. Oysa cenaze namazında bu gibi bölümler yok. Ayakta kılınan, dört tekbirle kılınan bir namaz cenaze namazı. Cenaze meyyit veya meyyite, erkekse meyyit diyoruz, kadınsa meyyite, e, caminin dışında bulunan musalla taşı dediğimiz mermer bir taşın üzerine getirilir e, ve konulur. İmam cenazenin göğüs hizasında durur, cemaat de onun arkasında saf tutar. İmam öncelikle cemaate dönerek ölümle alakalı ibret verici e, ufak bir sohbet yapar. Sonrasında cemaatten ölen kişiye haklarını helal etmesini ister. Cemaat de haklarını ölen kişiye helal eder ve sonrasında e, namaz başlar. İmam cenazeye doğru döner. E, cemaat de onun arkasında. Cenaze zaten kıble tarafında. Önce niyet edilir çocuklar. E, niyet etmeden önce şunu söyleyelim. E, ölen kişi erkekse meyyit, kadınsa meyyite dedim. Yine e, erkekse er kişi niyetine, kadınsa hatun kişi niyetine diye niyette belirtiyoruz. Onu önceden bilmiş olalım. Şimdi ölen kişinin bir erkek cenazesi olduğunu düşünerek namazımıza biz niyet edelim örnek olsun diye. Şöyle niyet ediyoruz. Niyet ettim Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya. Uydum hazır olan imama, er kişi niyetine. Evet, bu niyet edildikten sonra imam yüksek sesle tekbir getirir ve cemaat de onunla beraber e, başlangıç tekbirini alır, ellerini kaldırır kulak hizasına. Eğer kadınlar kılıyorsa ona göre göğüs hizasına kadar ellerini kaldırır ve birinci tekbiri herkes imamla beraber alır. Sonra eller bağlanır ve herkes içinden sübhaneke duasını vecellesenaük eklemesiyle birlikte okur. Bundan sonra ikinci, üçüncü ve dördüncü tekbirler alınacak ama bir yere dikkatinizi çekmek istiyorum çocuklar. Bakın birinci tekbiri yeşille yazdım, diğerlerini maviyle. Neden? Çünkü sadece birinci tekbirde eller kalkıyor. Diğer tekbirlerde eller hiç yerinden oynamıyor. Hep bağlı olarak kalıyor. Sadece tekbir getiriliyor. Ondan sonra hangi dualar okuyacağımız söylenecek. Sadece birinci tekbirde eller kalkıyor. Bunu belirtelim. Evet. Birinci tekbir getirildi. Eller kalktı. Sübhaneke okundu. Sonra imam yüksek sesle ikinci tekbiri getirir. Eller kalkmaz. Kıyam durumundayız.
Ve ikinci tekbirden sonra herkes içinden Allahümme salli ve Allahümme barik dualarını okur. İmam tekrar üçüncü tekbiri yüksek sesle getirir. Yine eller yerinden kalkmadı ve herkes içinden cenaze duasını okur. Eğer cenaze duası bilinmiyorsa bunun yerine dua niyetine Rabbena duaları okunabilir veya Fatiha suresi de okunabilir. Sonra imam dördüncü kez yüksek sesle tekbir getirir ve arkasından herhangi bir şey okunmadan hemen o dördüncü tekbirin akabinde önce sağa sonra da sola ayaktayken selam verilir. Esselamu aleyküm ve rahmetullah, Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Ve böylece cenaze namazının kılınışı bitirilmiş olur. Daha sonra çocuklar cenaze omuzlanır ve defnedileceği mezarlığa götürülerek artık ölen kişiye, ölen Müslüman kardeşimize son görev yerine getirilir ve ölen kişi toprağa defnedilir. Evet çocuklar, bugün Müslüman bir çocuğun bilmesi gereken bir konuyu öğrendik. Cenaze namazı. Bir başka videoda bir başka konuyu öğrenmek üzere hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın çocuklar.